Hepinize selam millet, ben Barış. Bugün sizlere Instagram'da nasıl hesap kapatabilirsiniz, nasıl hesap kapatabilirsiniz metodunu göstereceğim. Öncelikle e, videoya geçmeden Instagram hesabım ve YouTube kanalıma abone olursanız sevinirim. bin dört yüz yetmiş aboneyiz. bin beş yüz yapalım artık bu abonemizi. Arkadaşlar şu an bin dört yüz seksen beş aboneyim. Onu geçelim. Ee, öncelikle kendimize bir kurban belirleyelim. Kurbanımızın e, hesabının herkese açık olması lazım. Storyleri ve öne çıkarılanları olması lazım ve gönderileri olması lazım. Ben de sizler için videoda aramayalım diye bir fake hesap kurdum. Yani fake hesabı yapacağız. Fake hesabımızın ismi Yaragoz. Bu hesap. Arkadaşlar burada öne çıkarılanlarımız var, storylerimiz var, gönderilerimiz var. Öncelikle size nasıl yapabilirsiniz onları göstereceğim. Mesela mobildesiniz ve gönderilere geldiniz. Buradan üç çizgiye basıp şikayet et derseniz burada spam ve uygunsuz yeri gelecektir sizlerde de. Uygunsuz diyoruz. Ve gönderilere nefret söylemi basıyoruz. Bakın gönderilere nefret söylemi. Bastık gönderilere nefret söylemi. Tamam dedik. Bu arada bunun kanıtını da göstereceğim. Yani e, izle, şey, video sonunda kanıtı da var kapandığına dair. Şikayet et diyoruz. Uygunsuz diyoruz. Ve nefret söylemi diyoruz. Nefret söylemine bastık arkadaşlar. Ve kapat dedik. Şu an gönderiler bize gitmiş olması lazım. Yenileyelim sayfayı. Gidecek birazdan gönderiler. Mobilde gidiyordu. P C'de gidiyor mu tam bilmiyorum. Yok, P C'de gitmiyormuş. İyi. Sonra gençler geliyoruz öne çıkarılanlara. Öne çıkarılanlarımızda eğer bıçak falan varsa ve konuşma tarzı bir şey varsa, mesela bunun gibi ya da şöyle şeyler varsa, aa, mesela bunlara şey basıyoruz. Uygunsuz içeriği şikayet et, uygunsuz, e, yasal düzenlemeye tabi şey ve zayıflama ürünleri. Gençler tekrar söylüyorum, eğer konuşma varsa öne çıkarılanlarında ya da hesap kapatmayı gösteriyorsa falan zayıflama ürünleri veya kozmetik prosedürler basıyoruz. Eğer bıçak tarzı bir şeyler yapıyorsa, biraz bad boy tarzı birisi kapatacağınız kişi, uygunsuz içeriği şikayet et, uygunsuz ve şuradan tekrardan yasal düzenlemeye tabi şeyler ve ateşli silahlar. Buna basıyoruz. Sonra bunların hepsini yaptığımızda gençler tüm storylerine falan vurduyuz, vurduğumuzda, tüm gönderilerine vurduysak, on tane gönderi varsa onlara nefret söylemi basıyoruz. on tane storiesi varsa on tanesine de e, yasal düzenlemeye tabi şey vuruyoruz. Yaptık diyelim hepsini. Hesabı şikayet et.
Uygunsuz. Hesabı şikayet et. Instagram'da olmaması gereken şeyler paylaşıyor. Ve intihar ve kendine zarar verme bozukluklarından şikayeti gönder diyorsunuz. Ve kendisi gönderildi. Arkadaşlar eğer hesap kapatılmazsa bile gönderilerden de kapatılabilir. Eğer kapatılmazsa yine de spam'a düşer. Instagram buna bir şüpheli bakar. Şüpheli baktığı gibi de zaten şey yapamaz. Ee, onun bir ana menüsüne düşer. Bu kadar gönderi gelmiş falan. Gençler bir de bir tane tek hesaptan olmaz. on tane on beş tane farklı I P adresinden gireceksiniz. Yani arkadaşlarınıza atacaksınız. Şuna spam atar mısın diye. Arkadaşlarınız vardır, gruplarınız falan. Atacaksınız işte bunu spam at ya da uğraşmak istemiyorsanız e, V P N'e bağlanacaksınız ve hesap değiştirip bir şey yapacaksınız. Ee, şikayet vuracaksınız. E, onlar spam atacak. Sonra da direkt hesap kapanır zaten. Çok uğraştırmaz. Yani çok durmaz hesap. Bir de sizlere bunu da söyleyeyim. Hesap üçte bir oranında kapanır. E, şikayet vurduğunuz hesaplar. Mesela üç tane hesaba vurursanız bir tanesi kapanır. Öyle diyeyim. Ee, direkt yani kesin kapanmaz. Kapatmaz. Video, bu video kısa olsun gençler. Biraz tutsun dedik. Gençler tekrardan kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarıma da like atarsanız sevinirim. Bakın dün video attım takipçi hilesi. kırk izlenmede kaldı. Siz onu biraz yükseltirsiniz. İşte gençler bu kadardı. Ben e, hesap şey hesabın kapandığına dair de videoyu atacağım. Yani şey videonun sonuna koyacağım. Hoşçakalın gençler. Videoya like atıp kanala abone olursanız sevinirim.